Tamir ediliyor. Tabii sadece bu noktada değil, belirttiğim gibi hemen bakın sağ tarafında yanan evler vardı.
Hi guys. Sizlerle beraber kahve içeceğim. Siz içiyor musunuz? Bakın.
Kameraman arkadaşım hemen bakın şunları göstersin.
Kahve kahve. Kahve görüyorsunuz mu?
Yanan direkler vardı.
Görmüyorum.
O direklerin yerine şu an yeni yere dikildi ve enerji hatları da bu noktaya bu akşam itibariyle tekrar verilmiş olacak.
Ben de. Bakın.
Diğer bir taraftan tabii zarar gören evler var dedik, hasar gören evler var dedik. Onların da köylülerin talepleri doğrultusunda da yine valiliğin koordinasyonunda konteynerler verildi. Hemen sağ, sol tarafında ise e, talep eden vatandaşlar yeni konteynerlerine yerleştirildiler, evlerine yerleştirildiler.
Hmm.
Tabii eşyaları da dahil e, içine tekrar verildi. Onlar da tabii bir yandan e, evleri yandı fakat devletin eliyle sağlanan bu yardımı da bütün teşekkürlerini ilettiler.
Daha yapsam mı acaba kendim ya?
Diğer bir taraftan tabii sadece e, Kamuş Köyü'nde yirmiye yakın konteyner bu noktaya gönderilmiş oldu.
Neyse daha var var.
Vatandaşlar şu ana kadar yedi konteyner talep etti ve talepler doğrultusunda bu konteynerler de vatandaşlara verildi. Hemen sağ tarafında bir konteyner daha vatandaşlara teslim edilmişti ve o noktada da temizlik çalışmaları yapılıyor. İç dizaynı tamamıyla yapıldı, eşyalar yerleştirildi ve şu an dış tarafta da temizlik çalışmaları e, devam ediyor.
Bugün nasıl çok büyükler.
Belirttiğimiz gibi bir yandan e, vatandaşların hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Diğer bir yandan yangınla mücadele hem havadan hem karadan devam ediyor. Bakın şu an yeni bir konteynere doğru gideceğiz ve bu konteyner AFAD koordinasyonunda, valiliğin koordinasyonunda e, vatandaşlara verildi.
Tamam.
Bakın bütün eşyalar yerleştirilmiş durumda. E, hemen içini de kameraman arkadaşımdan rica edeceğim göstermesini.
Solda.
Eşyalar yerleştirildi. Bu noktada tabii evler zarar görmüştü. Bütün eşyalar yenilendi. Ranzalarından tutun mutfak eşyalarına kadar, tuvalet eşyalarına kadar hepsi e, valilik tarafından verildi ve vatandaşlar da şu an yeni evlerine geldi.
Ben kenarlarında tabii. Bir daha yapacağım kendime. Ben bir daha yaptım kendime.
Yapay zeka kullanılıyor.
Yarım saat uğraştım.
İnsansız hava araçları ve Suri sistemleriyle yangınlar fark ediliyor.
Birazcık da kahveyi döktüm. Hmm.
Türkiye beş gece görüş helikopteriyle özel durumlarda müdahale ediyor.
Biraz soğuduktan sonra içtim ben.
Bu da hava kapasitesinin unsurlarından bir tanesi.
Sıcak olduğunda her yerime döküyorum.
Şimdi yanan alanlar imara açılıyor şeklinde sosyal medyada çokça paylaşım görüyoruz.
Sonra bir yerlerime oluyor.
Yanan alanlar imara açılmaz ifadesi var. Açılamaz ifadesi daha doğrusu. Çünkü kanunla koruma altında ve o bölgelerde yalnızca ağaçlandırılabilir ki bu kapsamda
Eylem Hanım yarın birde gidiyorum okula. Telefon ettiler
Yani bir de
her yıl beş yüz milyon fidan toprakla buluşuyor.
bak.
Bakın bir örnekle paylaşılmış.
İngilizce.
iki bin yirmi bir yılında hatırlayacaksınız Cumhuriyet tarihinin en büyük yangını yaşanmıştı Antalya'nın Manavgat ilçesinde ve
Neyse. Bye. Bye. Hayırlı.